Herkese selamlar. Ee, Türk adminleri tanıtıyoruz serisine devam ediyoruz. Bugün yanımda LIGHTOFGOD var. Arif. Arif hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arif çok e, eski bir adminlerimizden biri. Ee, birçoğundan eskidir herhalde şu anki Türklerin, değil mi?
Evet. Şu an aktif, yani takım içerisinde yer alanlar içerisinde en eski olan benim.
Evet, size bir ihtiyar getirdim kısaca arkadaşlar. <laughs> Çıkalım abi, sen önden çık.
Estağfurullah.
Arkadan gelen yoksa eğer.
Tamam, şu arkadaş çıksın. Şu bir tane tır geliyor, o ikisi geçsin.
Hı hı.
Çıktım.
Var. Ne var ne yok Arif, keyifler nasıl?
Ha, teşekkür ederim. Ee, ben kısaca istersen gene kendimi tanıtayım. Senin de bahsettiğin gibi isim Arif.
Çok iyi olur.
Şu anda yirmi dokuz yaşındayım. Yeni yılla birlikte yirmi dokuza girdim. otuza bir basamak kaldı. Ee, öyle.
Sıkıntı bir yaş. Başladı mı otuz yaş sendromu?
Yaklaşık Başladı. Eskiden biraz büyüyeyim, eee, şöyle yetişkin olayım şeyleri vardı, işte, istediğim gibi takılayım edeyim şeyleri vardı ama zaman geçtikçe, o yaş ilerledikçe, eee, diyorsun ki keşke zaman kalsaymış, dursaymış diyorsun yani.
Abi bende de başladı ya.
O şeylere geldi artık.
Bende de başladı. Ben de yirmi yedideyim. Bende de otuz yaş sendromu başlamaya başladı.
<chuckles>
Acaba dedim yani şey mi yapıyoruz artık? Hani o güzel noktaların sonuna geldik mi falan. Gerçi artık otuz yaş çok yaşlı değil gibi ama kendimizi mi kandırıyoruz ya da bilmiyorum.
Yani saçlarında beyazlar gelmeye başladığında o zaman anlıyorsun yaşlandığını.
Sa- saç kalmadı ki abi.
Bende <chuckles> şu anda da, eee, şubat ayında nişanlandığımda, eee, normalde saçımda bir tane bile beyaz yoktu.
Döküldü hep ya.
Eee, direkt olarak şu, eee, nişanda bir, eee, nikâh tarihinde ikincisi ikinci beyazı fark ettim. En son dört beş gidiyordu yani. Sonra saymaya bıraktım artık beyazlayan saçları.
Vallahi
Yani, eee, zaman geçiyor.
ben ilk başta saçları döktüm. üç sene önce. Stresten çalışırken.
Senin sen biraz erken başlamışsın.
Aynen. Sonrasında da artık ufak ufak beyazlamaya da başladı dediğin gibi. Bakalım.
Yapacak bir şey yok ya.
Hayırlısı.
Hayat.
Ben böldüm seni, sen devam et istersen.
iki bin on beş yılında ilk takıma support olarak giriş yapmıştım. Eee, daha sonra işte forum moderatörü, admin vesaire o şekilde devam ettik. En son takımda, eee, yaklaşık bir yıl civarında support manager olarak görev yaptım.
Hı hı.
Sonrasında da bir dokuz ay game manager olarak takımda yer aldım. iki bin on sekiz yılında kendi kişisel sebeplerimden dolayı takımdan ayrılmıştım. iki bin yirmide tekrardan takıma katıldım. Yani yaklaşık olarak işte kaç sene yapıyor bilmiyorum. O kadar süredir takımdayız. Admin olarak görev yapıyoruz.
Eee, zevk alarak, eee, çalışmaya çalışıyoruz diyelim artık.
Yani dolu dolu bir adam getirdim arkadaşlar size. Yani her basamağı görmüş <laughs> neredeyse.
Eee, evet, biraz öyle oldu.
Bir şeye gitmedin herhalde yani. Project Manager'lığa falan yükselmemişsin. Az kalmış.
Evet, eee, b eee, şöyle söyleyebilirim. Ben sıp eee, şeyken, support manager'ken Smokey, eee, takıma support olarak katılmıştı. Öyle söyleyeyim.
Birkaç tane daha var öyle eski. İşte Slaughter var, Sinan abi falan.
Evet.
Ee, onu da ben çok eskiden tanıyorum yani. Farklı bir nick kullanıyordu o zamanlar.
Evet, Sinan abiyle biz birlikte başlamıştı.
Onda da Hı hı.
Yani birlikte başladık sayılır. O takıma daha sonradan katıldı. Eee, ama o da bir o kadar eski. Biz onunla, eee, yol üzerinde tanışmıştık. Eee, şu anda da o İstanbul'daydı. İstanbul'dan Almanya'ya geçti. Orada bir düzen kurdu, evlendi, çocuk sahibi oldu. Daha sonrasında da zaten geçen yaz İzmir'e geldi. Çeşme'de buluştuk ettik ailecek. Eee, onu severim yani.
Bayağı artık ailecek görüşmeye başladı.
Öyle, öyle. Yani bizim birkaç tane daha arkadaş var aslında. Arda'yı biliyor musun sen?
Arda.
Arda, hangi Arda? Güzel soru. Kullanıcı adı neydi acaba ya? Unuttum. İs İsmail'i biliyor musun?
Ay çok İsmail var.
İs Hangi İsmail?
Hangisi?
Güzel soru abi. İzmir'deki İsmail işte ya. Eee, İZ İ Z M'leri hatırlıyor musun?
Ee, yok ya.
Onları hatırlamıyorsun. Tamam. O o gruptandı. Eee, İzmir'de oturuyorlar onlar da.
Hı hı.
Eee, o yüzden, hani, sadece ya zaten benim burada o oyunda yer almamın zaten şeylerinden birisi simülasyon oyunları ben seviyorum gerçekçi olması nedeniyle. Gerçekçi olduğundan dolayı da, hani, eee, burada sürekli vakit geçirdiğinde insanlarla bir, hani, eee, reel hayatta da bir görüşme şeyi doğuyor. Yakın çevrede olan insanlarla da, hani, biz görüşüyoruz. Eee, burada tanıştığım ve düğüne gelen, eee, yaklaşık üç dört tane daha arkadaşım var mesela birlikte. Zaten Sinan abiyle sürekli olarak, işte, Slaughter'la sürekli olarak akşamları vakit buldukça, işte, o çocuktan daha çok vakit buldukça oyuna giriyoruz. Öyle yani. Hani, daha fazla insan tanımış oluyorsun.
Ya
Özel ya özel hayatında da insanları tanıyorsun ama burada da insan yeni insanlarla tanışıyorsun, ediyorsun.
tabii aynen öyle.
Hani, farklı bir deneyim sonuçta.
Ya şöyle, e, bilmiyorum şu andaki toplulukta öyle mi bilmiyorum ama ik- özellikle bizim iki bin on dört iki bin on beş zamanlarında bu tanışıp işte i- işi ilerletip gerçeğe dökme olayları daha fazlaydı bence. Çünkü hala da mesela iki bin on dört yılında tanıştığım arkadaşlarım var. Ailecek görüştüğümüz, işte yılda bir iki kere kamp yaptığımız, e, hala da devam ettirdiğimiz arkadaşlar var. Bunlarla E T S'de tanıştık yani. O zamanlar gruplaşmalar biraz daha fazlaydı.
Evet.
Yani çok iyi bir şey değildi ama e, Bilmiyorum yani. O yüzden bana çok şey gelmiyor senin anlattıkların, absürt gelmiyor mesela. Hâlâ
Ya, bu benim söylediklerim zaten Amsterdam, Rotterdam, bu Europort'un dolu olduğu, iyice sıkıştığı, bu Duisburg Calais gibi değil de orada daha insanlar gerçekten, eee, bir aradaydı.
Hı hı. Evet.
Hem topluluk hem, eee, takım açıkçası daha iç içeydi aslında baktığında. Hani, eee, tabii topluluk büyüdükçe her ne kadar iyi olan tarafları olsa da kötü olan tarafları da olabiliyor. Bence, eee, biraz da olsa bu, eee, sürekli iç içe olma olayı topluluk genişledikçe, eee, azalmaya başlıyor ister istemez yani böyle olmak zorunda.
Yani. Hı hı.
Çünkü, işte, insanlar sana da yazıyordur. İşte, "Merhaba, selam, nasılsın, işte, konvoya katılmak ister misin?" vesaire. Hani, gerçekten onlar için, eee, önceden mesela tabii ki topluluk daha küçük olduğu için gerçekten daha fazla vakit ayırabiliyordun, ilgilenebiliyordun.
E, tabii canım yani.
İşte, fotoğraf isteği olan oluyordu, video isteği olan- olanlar oluyordu. Eee, işte, video çekmek isteyen arkadaşlar oluyordu, "Katılabilir misin?" diyorlardı. Hani, onlara da katılıyorduk ama şu anda topluluklar çok geniş, konvoylar çok geniş. Eee, bazen bir giriyorsun, eee, bende çok iyi bir ekran kartı var aslında şu anda. Bir giriyorsun yüz elli kişilik konvoya çağırıyorlar. Eee, katılamıyorsun yani direkt on beş yirmi F P S'lere düşüyor. Yani ondan sonra o sana bir, eee, zevk almıyorsun yani zulüm gibi geliyor açıkçası ister istemez yani bu tarz şeyler.
Ya, o F P S olayı düzelmedi biliyor musun? Yıllardan beri böyle ya. TruckersMP'de hep bir F P S düşüklüğü var yani o oturtulamadı. İlk zamanlar da vardı bu, hâlâ daha var. Ya, oyunda mesela single player'da çok yüksek F P S'ler alırken TruckersMP'de düşebiliyor.
Evet.
E, biraz da tabii bizim bu save editçiler giriyor işin içine.
Evet.
Eee, onların biraz da bu şeyleri, eee, çok fazla save edit yapmaları, işte, karşıdan gelen yani örnek veriyorum karşıdan üç kişi geliyor aynı anda, senin oyun alanına giriyor.
Evet.
Hepsinde dört kere beş kere bir ışığı parlattığı zaman otomatik olarak çok fazla F P S düşüşüne sebep olabiliyor.
Evet. Evet. Ya, işte, Amerikan park yapanlar ayrı, eee, dediğin gibi dört beş kez ışığı modlayarak yeşil ışık hâline getirenler ayrı, tüm tekerlekleri değiştirerek, eee, modlayanlar ayrı, işte, save edit yapanlar ayrı zaten. Yani kendi zevkimizi kendimiz ister istemez içine ediyoruz yani. Yani bu sadece seni beni değil herkesi aslında etkiliyor. Aslında, işte, simülasyonu gerçekten, eee, simülasyon olarak görenler aslında bu tarz şeylere çok ben girdiğini düşünmüyorum ama daha çok gerçekten Most Wanted, işte, G T A serisi gibi, hani, o oyunları, eee, oynamak isteyenler de burada olunca ister istemez, hani, save edit'ler, işte, bu modlama olayları da havada uçuşuyor.
Evet. Hı hı.
E, onlar da sana zaten F P S düşüşü olarak geliyor.
Ya şöyle
Ya, normalde ben kusura bakma böldüm. Duisburg Calais mesela neden bu kadar kalabalık ben hâlâ anlamış değilim.
Estağfurullah.
Ya, ben sevmiyorum normalde Duisburg Calais'i yani, hani, benim için çok bir anlam ifade etmiyor aslında ama insanların buradaki tek şerit olup, eee, sollama yapmaları vesaire onlara herhâlde zevk verdiğini düşünüyorum ya da mutlu ettiklerini düşünüyorum. Bana göre, hani, eee, bu bir şey değil. Zaten Türkiye'de sana doksan kilometre hız sınırı veriyor. doksandan fazla gidemezsin diyor.
Yani, hani, yurt dışında da keza bu şeyler var zaten. Hani, dolayısıyla bir sollamadır, hızlı gitmektir vesaire dir. Bu zaten tırcılığın, bu simülasyon oyununun zaten mantığına aykırı zaten. Doğasına aykırı direkt olarak. Ama tabii buna genç arkadaşlar da oynuyor. Daha küçük kardeşlerimiz de oynuyor. Hani, dolayısıyla onlar da hatalar da yapıyorlar. Dolayısıyla sollayan da ayrı, ters yönde giden de ayrı. Bu ama iki bin on beşte de böyleydi. Yani iki bin on dörtte de böyleydi. on beşte de böyleydi. on dokuzda da böyleydi. yirmi altıya git oldu. otuzda da gideceğiz. Allah izin verirse, sağlık, kaza bela bir şey olmazsa.
<chuckles> Onda da aynısı olacak.
Gene aynı olacak yani.
Aynen öyle.
Çünkü sürekli olarak evet, belli bir grup var. Gerçekten bunu tam doruklarında yaşıyor. Simülasyonun mantığını biliyor. Bazı gruplar var gerçekten kuralcı, ne olması gerekiyorsa onu yapıyor ama bazı gruplar da, eee, ister istemez gayriihtiyari kuralları ezerek, çiğneyerek, hani, eee, bu oyun içerisinde yer almaya çalışıyor.
Evet.
Daha sonrasında en ufak bir şeyde adam, örnek veriyorum, ilk ilk üç cezayı almış. dördüncü ceza geliyor. E, ben neden bir ay ceza yedim? E, anlatıyorsun ama benim yaptığım bir aylık değil ki diyor. E, sen önceden neler yaptın?
Ya işte mümkün olduğunca biraz da bu kanalda ben şeyi anlatmaya çalışıyorum. Yani ne yapmanız lazım, ne yapmamanız lazım banlanmamak için. Ya banlanmayın diye aslında uğraşıyorum biraz da. Hani ilk başta ilk video çekerken şey söylemiştim.
Evet.
Hani, e, Voyvoda Selim abi işte biliyorsundur sen de.
Evet.
Onun biraz daha videolarında ben şey görüyordum hep. Yani neler yapmalısınız veya yapmamalısınız tarzı biraz daha nasihat veriyordu. Benim belki nasihat vermek çok haddime değil ama en azından elimden geldiğince gördüğüm şeyleri söylemeye çalışıyorum ki hakikaten troll olmayan insanlar da bazen anlam veremiyor bazen banlandığına.
Evet.
Halbuki kural ihlali yapıyor ama farkında değil. Biraz daha bunun farkındalığına vardırabilmek için çekmeye çalışıyorum.
Evet.
Bir de bir önceki konulara döneyim.
Ya b Evet.
Ee, Save muhabbetinde mesela yapabilirler. Herkes kendi zevki ama işte şu kısmı aşmamak gerekiyor. Senin oyun keyfin başkasının oyun keyfini etkilemeye başladığı zaman, başkasının F P S'ini düşürmeye başladığı zaman artık sınırları aşmış oluyorsun. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Empati kurmak gerekiyor. Bir de Duisburg Calais yolu nasıl bu kadar şey oldu demiştin ya. Hemen yine bir, e, eskiye döneceğim.
Evet.
Bu Europort'un çok kalabalık olduğu zamanlardır Rotterdam'ın falan.
Evet.
E, Apekuitas vardı, hatırlıyor musun Kadir abi?
Hı hı.
Onunla falan biz buralarda şey yapıyorduk. Duisburg Calais yolunda ağır tonaj çekiyorduk çok fazla. O zamanlar bu yolda çok fazla ağır tonaj çeken insan vardı.
Evet, biliyorum.
Sonrasında o herhalde Europort'a yakınlığından burası bir şey yapmaya başladı. Ünlenmeye başladı.
Biliyorum.
Ünlendikçe ünlendikçe sonra işte yayıncılar falan da buraya daha çok geldikçe, Kalabalık bir yer oldu. Sonra gören geliyor, gören geliyor döndü. Ya ben de dediğin gibi çok fazla sevmiyorum.
Evet.
Mesela böyle arkadaşlar var. Takip mesafesini korumayan.
Ş- onunla biz, eee, iftar vaktine, sahur vaktine kadar ağır tonaj çekiyorduk burada, evet. Ama gene de bu kadar yoğunluğun sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Ya, o dönem tabii burası yokuşluydu vesaire idi. Eee, o yüzden, hani, şey oluyor, hani, ağır tonaj için evet güzel bir yer ama hani, sıfır ton çekip de gelen de çok <chuckles> ya da herhangi bir şey yapmayıp taksiyle gelen de çok.
Ya işte insanlar kalabalık görmek istiyor ya.
Kalabalığa geliyor. Aynen. Çok güzel yerler var normalde D L C'lerle vesaire.
Hı.
A T S mesela ben normal A T S'yi daha çok seviyorum ama A T S'yi insanlar çok tercih etmiyorlar. Onların tırları daha güzel, eee, ortamları daha güzel aslında. Ya, çünkü sonuçta sürekli olarak E T S'ye D L C'ler geliyor, ufak eklentiler geliyor. E, çünkü harita belli zaten ister istemez yani. Ama A T S daha şey, yani bulunmayan, edilmeyen bir sürü yeri var daha ama kullanıcı yok şu anda orada da çok fazla.
Ya şey, e, A T S seven çok var etrafımda. Akşamları bazen yayın açıyoruz. Yayınlara gelen de oluyor A T S ile ilgili. Ve genelinin ortak özelliğini söylüyorum sana Arif.
Hı hı.
Yaşlanıyorsun.
<chuckles>
Yaş belli bir yere geldikten sonra bu düşüncelere kapılmaya başlıyorsun. Bende de var bu.
Evet.
Ee, genelde de böyle düşünenler artık bir yerlere geçmiş, bir şeyleri atlatmış, kafası artık biraz daha sakin, ee, şey yapmak isteyen insanlar.
Aynen. Ya, belki belli bir olgunluğa erişmiş artık olan kişiler ya.
Hı hı.
Burası da tıkandı ya. Böyle söyleyip Duisburg Calais'te araba sürüyoruz işte. Biz de böyleyiz.
Yani.
<chuckles>
Ya işte biz de bir sabah ya biraz da hem sakin olur dedim ama pek sakin olacak gibi de değil ya. Evet, teşekkür ederim Arif'cim geldiğin için. Biz daha sohbet ederiz muhtemelen ama bu uzar gider.
Ben teşekkür ederim.
Bir gün yayına da davet edeyim seni. Yayında da uzun uzun sohbet edelim.
İnşallah. İnşallah.
Ee, yine arkadaşlar diğer takım üyelerinden de e, davet edeceğiz. Mümkün olduğunca arkadaşları çağıracağız. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz veya bir öneriniz varsa, eleştiriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Arif tekrar teşekkür ederim sana da.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ee, bansız günler diliyorum hepinize. İyi eğlenceler, görüşmek üzere.